Kirei mi kakao mu? Bence Kirei neden daha hakim diye bizim oyunumuza. Yoksa kakao da ondan az kalır yanı yoktur.
Bir de TCL'de özellikle bence Kirei kanka.
Evet, TCL'in smurf'ü adam ya.
Özellikle TCL'de. Adam iyi biliyor ya.
Evet, şiir gibi okuyor oyunu ya.
Bir şey diyeceğim de Long B'yi bile adam sportta iyi oynatıyordu kanka ya. Güzel oynuyordu herif bak.
Long B bile iyi oynattı diyorsun ha, bence de.
Aynen kanka. Ben iyiydi yani bayağı. Long B
Sen oynadın, ben hiçbir duo girmişliğim var ama hiçbir zaman birlikte oynamadım onunla.
ben bayılıyorum adama. İnsan olarak da bence iyi bir şey insan.
Belli zaten ya. Suratında huzur var adamın.
Kaşar değil yani. Adam mesela Gaming House'a falan bile geldiğinde kanka evden kaşarı falan banladı kanka. Kaşar diyor yediğin zaman anlık enerji veriyormuş.
<laughs>
Sonrasında enerjini bayağı düşürüyor.
Kelimelerin enerjisine inanıyor ha.
Kelime şey lan direkt kaşar yemeği tost mos yiyorduk biz Gaming House'da.
Ne diyorsun ya?
Aynen peynir ürünlerini yasaklamıştı bize. Kendi de yemiyordu.
<laughs> Vay deliye bak.
Harbiden doğru oğlum, ben bir kaşar yiyorum kanka. Direkt bayılıyorum sonra.
Ha, mayıştırıyor anlamında o zaman.
Aynen enerjinizi alıyor diye yedirtmiyordu mesela kanka falan.
Vay anasını, hareketlere bak sen ya.
İşini güzel yapıyordu herif yani. Gelip orada parayı alıp da parayı da alıp da yatabilirdi yani.
Evet, sıfır ego ya işte.
Rex'i bottan başladı herhalde daha Koray.
O nereden geldi ya? Kafama komet geldi random bir yerden. Neyse, CS'de öndeyiz adamdan. Güzel. Sen gank yiyeceksin bu arada Blue'dan başladıysa.
Doğru.
Başlamadıysa yemezsin.
Blue'dan başladı bence ama sen orada mı gözüktü adam?
Görmedim ben hiç. Bir level hala.
Şu lane'i benim bir düzeltmem lazım ya.
Nasıl Rek'Sai, çık ortaya artık. Herkesi geriyor adam şu an.
Burada burada.
Tamam.
Da ben ölmem kolay kolay ya herhalde. Biz keseceğiz bunları.
Geldim.
Gragaren öldü kanka.
Ben alayım mı lan? Lan Allahsız.
<laughs> Graves aç köpek bırakır mı ya?
Ya Graves'ler hep böyle ya. Lane'e gelip Q atacak şimdi.
Ziggs flash. Nice, ben de geliyorum. İki krebi de aldıralım ormancımıza.
Ben bir wave'i aldıktan, düzelttikten sonra falan bir de bakarım ha. Gelirsem öldürürüz direkt.
Tamam. Graves taşıdı ya. İki krep bir kill. Kill de first blood yani.
Garen işte görürüz kanka, Vision var. TP'm de var yani, TP atarım bir de en kötü. Oy. Garen geliyor ha.
Tamam.
Şuradan çıkabilir Koray.
Aşağıda base atıyorum.
O gelmemiş.
Selamlar Koray abi. Punky'ye sorar mısın? Hiç komedyen olmayı düşünmüş mü?
Yok ya.
Komik bir yanım var adam.
Ya. Ben kendine komik ya. Kendine müzisyen hesabı kanka. Anladın mı?
Anladım.
Kendine komik. Kendine komedyen.
Rek'Sai burada.
Tapa var ya, fena dive atılır da.
Ziggs'in flash'ı yok. Tokat manyağın yapıyor beni ya.
Kanka geliyorum. Ben de çok fena bir yerden giriyorum.
6 olacağım.
Koray aim 4 saniye.
Gelmiyor ama söyleyeyim. Tamam, flash yok. Bravo takım.
Helal. Keşke ulti basmasaydım ya.
Ya abi şu Graves'lere deli olurum ya. Bütün farma dokunuyor.
Graves'lerin gözü dönmüş ya kanka. Özellikle skinsiz Graves'ten korkacağım. Onlar bir tık daha aç köpek oluyor kanka. Onlar hiçbir şeyi bırakmıyor.
Karma Cheater Base diye bir şey yazdı chat'e de. O ne demek bilmiyorum ben de ya. Chat ilk defa duydum. İçinden bir element uydurmuş gibi geldi bana.
Şey mi yaptı yoksa? Böyle çalının dibinde base atıp bir anda çalıya giriyorsun ya kanka. Onunla baitlemeye mi çalıştı?
Onu biliyorum da adını bilmiyorum onun. Belki odur ya. Cheater Base. Allah Allah.
Götünden uydurdu ya <laughs> bence kanka cheat base.
<laughs>
<laughs> Ah.
Mid SS. Exhaust'u var. Keser miyim acaba?
Garenmiş de geldiğini düşünmüyorum. Gel burada.
Fightlıyoruz burayı.
Tamam. Bende TP var kanka. Atmadım hala. Öldü mü o?
Öldü öldü.
<laughs> Helal.
Ultisini unuttum ya. <laughs> <laughs>
Normal ama kanka ölmeme şansı da vardı yani. Bence ölmeye de bilirdi yani.
Gel dive'layalım şunu. Olur böyle vakalar ya.
Aynen öyle. W yok benim.
Allah öldüm ya bak. Demin attık flash'ı.
Şu Graves bir yürüsü aslında bir de benle.
Ultisi yok Rek'Sai'nin ama dolmuş olabilir. Ziggs'in ultisi yok. Exhaust'u var. Onun dışında başka bir şey bilmiyorum. Blue alıyor. Bence Herald alın. Mid'in iki plate'i var ya. Onun flash'ı doldu.
Öyle mi?
Mid farm'ı da alabilirsin istiyorsan.
Dur bakayım Graves ona bir başlasın. Karma geliyor.
Karma ward at oğlum.
Oğlum neyden kaçıyorsun Karma?
Karma ward at. Var mı ward'un? Tamam, bana gerek yok zaten ya.
Yok.
Flash'ı var o elemanın.
Onun da flash'ını forcelayacağım ben kanka.
Ben top'a çıkıyorum.
Attı bile.
Mid senindir.
Oğlum Dead Dance hakkında ne düşünüyorsun ya?
Bu kadar OP bir item geldi oyuna.
Herkes ağlıyor ama koyayım.
O da Smite'tı. Mid'de kullanılan Smite'tı. İkincisi şu an Death's Dance.
Değil mi? Başka böyle
Çok güçlü oğlum şu an. Geçen kim Mage aldı ya? Biri Mage aldı ya item'ı. Unuttum.
alırsın kanka. Oğlum 30 armor 30 MR vermeye ne gerek var kanka durup dururken. Bu item bile zaten de güçlüydü biliyor musun kanka?
Evet, bence de güçlüydü. Zaten o item değişmeden önce Graves mid'de falan oynanıyor.
Zaten güçlü bir item.
Deneniyordu yani. Bota TP bastım. Bozmaz umarım.
Ben de baktım.
Alacağım dördünde. Canlara bak. Canlara bak. Ölme lan. Bravo.
Ay! Flash yok lan bu çakalın. Ya ben bunu... Bana verse shield'ı. Bana ulti Q yapacak. Ulti Q yapacak.
<laughs> Abi Q'yu gördün mü ya? Nereye attı Karma? Drake alalım bari.
Anladım.
Graves hiç objektif almıyor ya. Alsa bitireceğiz oyunu. Kardeşim elleme artık. Güzel kardeşim. Nice, helal takım. Biri flash bastı ama kim bilmiyorum ya. Varus da olabilir, Garen de olabilir.
Garen bastı. Ben flash attığımda flashladı.
Ulan Allahsız bir blue ver be. Bir şey yap ya. Benim faydam. Çok bencil bu Graves oyuncular.
Bu adamda kaç K para vardır ya Graves'te?
Çok. 2 kesindir de. 2.5 3 belki.
110 CS. Ha, benden fazla alıyorsun.
Wipe'lıyorum. Bro multi. Oh, mid tower'ı da aldı. Ulan gerek yok da Herald'a be.
Mid tower ya kanka, ana ya. Almadan oynayayım.
200 yok lan, 2000 canı vardı ya.
Mid kulenin mi? Yo yo, genel olarak diyorum.
Aynen. Ha. Tabii canım, oyunun harbi anahtarı. <laughs> Ya abi her şeyi alıyor ya. Uyuz oluyorum. Ama doğru da yani, yapacak bir şey yok. Boş durmuyor adam chat.
Smurf ya o adam galiba.
Bota dive o zaman. Şu ward'a bak ya.
Garen'in TP'si yok kanka ona göre. Ben de aynı atma. Biz de aynı anda attım. Ben şu krebi alayım.
Vurdun ona. Ah be. Salalım burayı ya, yeter bu çile. Biraz ben farmlayayım.
Mid 2'nin de canı azmış.
Botta action olacak.
Botta bizimkiler yaladı dalgayı.
Çok belliydi. Dive'lasak mı Garen'i ya?
Kanka W'sunu almadan zor.
Golem almış. Canı ne?
Full can. Dive'la.
Pushla bakayım ya, deneyelim.
Deneyelim. W'sunu alsam aslında kanka direkt öldürürüm de.
Canımız çok. Şimdi ben tanklıyorum. Shield'ım var benim. Dur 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 dur. Tanklıyorum. Go.
Devam edelim, öldü. Flash'ı atmasa ölmeyecekti adam.
Nice. Garen flash. A.
<laughs> Yok.
Rek'Sai geldi ha. Sana mı geldi bana mı geldi görmedim.
Evet.
Minimap'ten.
Aa, bana gelmişler.
DP'm 5 saniye. Board'un var mı? Yok ya, tamam.
Bence atma ya, öleyim ben. O Q'yu vursam var ya, öküz gibi life gelecek ya.
Biraz uzun sürdü ölmen, <laughs> bakmıyordum. Oha, 3. Drake'i mi alıyoruz lan? Nasıl domine ettik bu eli ya böyle?
Kanka hard dominating oldu ya.
Tryhard şekli.
Grindladık herifleri.
Geçen Berkay'la yayınınızı izliyordum. İki tane oyun üst üste 5 dakikada bitti.
Kanka grind dediğin öyle olur ama değil mi?
Hard. Hard grind.
Grind bu oyunun işte olsu güzel kanka, grind'ı güzel ya. Grind'ı bir yapıyorsun. Zınk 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 arka arkaya.
Ezreal'da bir çekecek şimdi. Iceborne'le Dead Dance'ini Zita.
Ay, Braum Q'mu durdurdu.
TP attım. Koray TP attım.
Okey.
Ziggs'e gideceğim. Bir daha geliyorum.
Abi Q. Neyse.
Tanklıyorum.
Bağlanacağız. Hak etti bu ya. Şurada duralım mı?
Aynen kanka, aklım aklım adam direkt şey yapacak. Dur bakayım, ben yürüyeyim sen dur.
Biz botu alıyoruz. Saldık size.
Öldürdük.
Oo.
Biz de bunu aldık. <coughs> Biraz aç gözlülük yapalım. Ha, Garen bottaymış.
Dönsek mi ya?
Ben adamların tüm kamplarını aldım ya.
Ya exhaust ne? Aha.
Helal. Aslanım benim. Hop babacığız. PK atıyorlar ya orada.
Bu hero çok güçlü ya.
Diana mı?
Evet. Son halinden sonra acayip güçlü.
Neyi değişti ki kanka?
Ultileri E yer değiştirdi ya. O zamandan beri çok güçlü hero ya. Gerçi karma sayesinde tabii.
Ben izliyorum.
Karmanın da şeyini şey yapmıyor.
Pro Diana'ları izliyorum kanka. Adamlar Q tutmadan E atmıyor ha.
Evet. Ben de aynısını dedim <laughs> geçenki yayında, biliyor musun? Şeyi izliyorduk.
Q tutmadan insan E atmıyor kanka.
Knight var ya testteki.
Ha, biliyorum.
Onu izliyorduk. Şunu alıyor abi. Bu item nedense çok güçlendiriyor bu hero'yu. Normalde mesela Fizz oynuyorum. Onu alınca hero güçleniyor, güçsüzleşiyor. Ekko oynuyorum. Onu alınca hero güçsüzleşiyor ama bunu alınca
Güçleniyor diyorsun ha.
evet.
Evet. Bir tık da bir de tankilik de veriyor. Bir de base tank statlı güçlü Diana'nın a**ayım.
Bir de şu var bak. Kalkanı güçlendiriyorum.
Ha.
Ha şu ne yapıyor?
Oy.
Flash'ı yok.
Geldim ona.
Flash'ı yok.
W tutturursam ölür.
Ben direkt E ult atacağım ya. Gerek yok. Allah.
Ha.
Lan. Dönebiliriz bu arada.
Evet. Bizimkiler de burada ama. Geldiler mi?
Ah! Bir Q atamadım ben. Sonya Mosa çok tatlıydı.
Fena toplandılar var ya, aynen.
Bunlar var ya full bu canla kaçıyor ya.
Baron yapalım. Aynen öyle.
TP'm var.
Canımız da şöyle bir tane de şuraya ward atayım.
Şunlara bak şunlara. Death Dance'çilere bak. <laughs>
<laughs> O abuse'layacaksın kanka.
Herkes gidiyor ya.
O Ezreal'lar bir alıyor 180 armor'u.
Evet.
AD carry'e 180 armor ne kanka?
Evet. Ben de mi alsam <laughs> denemelik.
Ben alsana. <laughs> Diana'ya Death Dance kastık. Tehlikeli oldu. Sıkıntı yani. Daha daha daha.
Geldim Varus'a.
Ben şuradan TP şey yapacağım, ya atacağım. Varus'a koşuyorum ben sadece.
Hı.
Oy ne bomba combo oldu ha kanka.
Oha, ses üst üste 3 kere bindi.
<laughs> At bir anda FF gelsin şimdi. Geldi. 1, 2, 3. Ding ding ding. Gelmedi, göt olduk. <laughs>
What is this team? <laughs>
Kalın geldik ya biraz karşıdaki heriflere.
Evet.
Outclass oldular. G, G.
Nice.
Lan!